Gökhan merhaba.
Merhaba Tolga.
Yeni bölüm, yeni bir heyecan.
Evet.
Bugün Demonte Karavan'ı konuşacağız. Bugün merak ettiğim konu şu. Demonte Karavan'ın çok hızlı bir sürede çok yüksek kalite üreten bir şirket olduğunu gözlemliyorum.
Hı hı.
Bunu neye borçluyuz? Nasıl bu kadar hızlı bu noktaya geldiniz?
Tolga, biz şu an dördüncü senemizi devirmeye başladık. Ağırlıklı olarak Volkswagen Transporter yaptığımızı hem takipçilerimizden hem de sen de biliyorsun. Bu yükseliş ya da bu sürdürülebilir üretimi sağlayabilmek hep aynı arabaların üzerine yoğunlaşmaktan sonuçlar almaya başladık. Yani aracı müşterilerimiz getiriyor ya da biz buluyoruz. Fakat müşterilerimiz araç bulmaya başladığında bize çok farklı araçlar da bulabiliyorlar. Ya işte telefonlar geliyor ya da bizi ziyarete geliyor müşterilerimiz. Fakat işte Renault Trafic bulmuş ya da bir farklı marka, Sprinter'lar, işte Crafter'lar falan. Biz bu tip araçları bugüne kadar çok böyle minik denemeler yaptık. Kendimize Sprinter yaptık mesela. Bunu gözlemlemek adına. Bir arkadaşımıza bir Crafter yaptık ama bunu da gözlemlemek adına. Fakat sürdürülebilir yükselişimizi Volkswagen Transporter'da yakalıyoruz. Hem daha kaliteli ürünler bulabilmek, bu ürünü Volkswagen kalitesini tutturabilmek adına doğru ithalatçılarla ya da doğru ithalatlarla yürüyebilmek, bu devamlı sürdürülebilir hale getirebilmek için aynı araba üzerine yoğunlaştık. Bu da bizi şu an kendi sektörümüzde, kendi adımıza, firmamız adına bir başarı oluştu çok şükür.
Aslında her işte olduğu gibi tek bir işe odaklanmakta fayda olduğunu görüyorum.
Tabii. Kesinlikle. Bir de modellerimizi yıl içerisinde en fazla bir model arttırarak ilerliyoruz. Yani biz Volkswagen Transporter yapıyoruz ama işte bunun bir sürü varyantı var. Fakat onların içerisine de girmiyoruz. Yani kendi bir modelimiz var. İçerisinde birkaç renk değişikliği var. Yani modelin bir adı var. Bu ad üzerinden ilerliyoruz. Müşterimiz geldiği zaman bizden alabileceği hizmet kalitesiyle alabileceği renkler hep sınırlandırılmış durumda. Kalite yüksek ama renkler sınırlandırılmış durumda. Bu da bizi oldukça rahatlatan, üretimi hızlandıran ve aynı kaliteyi sunabilen bir firma yapıyor. Bu da bizi açıkçası gayet memnun ediyor.
Sabit bir üretim yapıyor musunuz? Mesela kendiniz arabalar alıp tek bir model belirleyip hızlı seri bir üretim yapıp müşterilerinize evet bizim elimizde şu anda hazır bu ürünler var deyip satıyor musunuz? Yoksa sadece özel üretim, sipariş üzerine üretim mi?
Biz kendi araçlarımıza, kendi üretimlerimize daha yeni kattık. O da şöyle oluyor. Volkswagen'le, Doğuş'la çalışıyoruz. Doğuş'tan kendi stoklarımıza araçlar temin ediyoruz ve bu araçları hazırlıyoruz, müşterilerimize sunuyoruz. Bu aslında Avrupa'da devamlı böyle yürüyor. Fakat Türkiye'de Ö T V konusu önce çıktı, yüzde iki yüz yirmi idi, sıfır kilometre arabalar olmaması gerekiyordu. Çok yüksek Ö T V bedelleri çıkıyordu. yüzde kırk beş Ö T V'ye düştüğümüzden beri artık kendi arabalarımızı da satın alabilir ve bunları üretebilir. Daha sonra müşterimize hazır araba satabilir konuma bu sene içerisinde geldik.
Tamam, peki buna rağbet var mı? Yoksa ben gönlüme göre şu çeşidi istiyorum, şu mutfağı istiyorum şeklinde mi oluyor? Veya sabit üretimlerinizi neye göre belirleyip herkesin en çok istediği ürünleri seçerek mi yapıyorsunuz?
Burada birkaç kıstas var. Mesela bu işin ikinci elini de düşünmek zorundayız. İkinci el pazarında en az on kişinin sekizinin tercih edebileceği tarzda bir üretim kapsamı içerisindeyiz. Eğer ki çok böyle butik, çok farklı, çok marjinal, sadece müşterimizi mutlu edebilecek tarzda üretimler yaparsak o zaman ikinci el pazarında şaşkınlık oluyor. Çünkü o kişi kendine göre yaptırdığı arabayı kendine göre düşünen, yani o tarz bir araba isteyen bir kişiyi bulması gerekiyor. Bu da ikinci el pazarını yarın öbür gün çok etkileyecek. Biz hep aynı tip arabayı sadece birkaç renk farkıyla üretiyoruz. Bu hem sürdürülebiliri getirebiliyor az önce söylediğim gibi, hem de bir sonraki kişinin de tercih edebileceği bir araba olduğu için yarın öbür gün ikinci ele düştüğünde aracımız burada da ha evet işte Demonte'nin üretmiş olduğu falanca tipteki araba diye satın alınacağını umut ediyoruz. Ve şu an o konuda da bir memnuniyetimiz var. Ondan da bahsedeyim. İkinci el pazarında şu an biz yokuz. Yani satmış olduğumuz, bugüne kadar yapmış olduğumuz arabalar ikinci ele daha çıkmadı. Çok az böyle. Yani biz şu an yüze yakın bir arabayı piyasaya sunduk, hatta daha fazla. Fakat ikinci elde toplam beş arabamız satıldı henüz. Bu da önemli bir şey. Şimdi mesela sen bir araba yaptırmak istiyorsun bize. Bu arabayı bize yaptırmadan önce bir araç satın alıyorsun. Bu aracı araştırıyorsun. Aracı bulduktan sonra firma araştırması yapıyorsun. Firmada bize niyet ettiğinde aracı bizde sıraya koyuyorsun. Ya böyle acayip bir serüven. Bu arada eşini ikna ettin. Çocuklarına bu işi sevdirmek için bu araba bu, bu mu diye düşündün. Burada bir süreç yaşadın. Örnek veriyorum, bizim bazı müşterimiz bu süreci iki yılda tamamlıyor. Bir yılda, iki yılda tamamlıyorlar. Bu kadar süreçten sonra bu arabayı satmak adına yapmıyorlar. En az bir beş yıl kullanayım minimum. Model yılı her beş yılda bir, altı yılda bir değiştiği için bu modeli en az beş yıl kullanayım. Ardından bu ürünü satışa sunayım mantığında yatırımlarını gerçekleştiriyorlar. Fakat eğer memnuniyetsizlikler başlarsa, biz doğru üretim yapamazsak, araç yanlışsa ya da biz çok butik yaptık da ikinci elde nasıl oldu, nasıl bitti? Ya bunların hepsini önceden düşündük. Niçin sürdürülebilir aynı tip araçları yapmamızın bazı nedenleri vardı. O da en önemlisi ikinci el pazarını yarın öbür gün yönetebilmek. İnsanlar önce mutlu olsun, önce ürünlerini kullansınlar. En az beş yıl kullandıktan sonra da minimum, sonra da satışa sunabilsinler mantığında hep gittik. Nitekim şu an bunda başarılıyız. Mevcut araçlarımız çok büyük tarz değişiklikleri olmadığı sürece ailelerimiz kullanmaya devam ediyor. Bu da bizi mutlu eden yanlardan bir tanesi.
Başladığımız günden bu yana araçta çok büyük değişiklikler görüyorum. Arada dağlar var. Şimdi bu gelişim, bu revizyonlar araba üzerine kata kata geldi. Neyi örnek alarak bu noktaya geldiniz? Müşterilerden gelen dönüşlerle mi yoksa yurt dışındaki orijinal modeli mi önünüze koyuyorsunuz? Bu yani phase noktanızı öğrenmek istiyorum.
Şimdi burada ilk önce yurt dışındaki takiplerimiz e, bu işi oluşturuyor. Yani bu işi icat eden firma biz değiliz. Bunu elli yıldır, altmış yıldır zaten Avrupa kullanıyor. Onlar her yıl fuarlarda modellerini açıklıyorlar ve sürdürülebilir bir piyasa elde ediyorlar. Ve adetleri bizden, bizim ülkemizden çok daha fazla. Yani biz ülkemizde birkaç üreticiyiz. Yıl içerisinde en fazla yüz yüz elli araç piyasaya sunuyoruzdur. Belki daha fazla, bilmiyorum. Hani kaç araç piyasaya çıkıyor ama orada sadece bir üretici zaten bu araçları piyasaya bu kadar vakitte sunuyor. Şimdi bu maksatla ilk önce onlara bakıyoruz. Ardından üretebileceğimiz ve elde edebileceğimiz, yani sürekliliğini getirebildiğimiz satın almayı gözlemliyoruz. Eğer yurt dışında X bir tente gördük ya da X bir tavan gördük. Evet, bu çok güzel ama Türkiye bunu getirebiliyoruz mu? Buna bakıyoruz. Eğer daimi olarak her ay bizim yapabildiğimiz adetlerde bu ürünleri temin edebildiğimiz ürün gamına girebildiyse satın almalar başlıyor. Biz stoklu çalışan bir firmayız. Her ay üretebildiğimizden bir o kadar daha bir sonraki aylar için satın almalar yapılıyor. Yani bir sonraki ay sorun, herhangi bir sıkıntı yaşamamak adına. Ardından da müşteri deneyimleri başlıyor. Mesela biz bir tane Ducato yaptık. Ducato pazarında da yer alacağız nasipse. Bunu fuarda tanıttık, TÜYAP fuarında ve şu an müşterimiz Bulgaristan, Yunanistan ve Slovenya gibi birçok ülkeyi şu an gezdiler. Türkiye'de de birçok noktaya gitmeye başladılar ve arıyorum, yani diyorum ki işte duşu kullandınız mı? Ya da havalandırmamız iyi miydi? Arabadan ses duydunuz mu? Elektrik sisteminde kaçıncı günde boşa düştünüz? Bunlarla ilgili deneyimleri şu an not alıyoruz. Mesela o araç için. Transporterlarla ilgili bu biraz daha hızlı gelişti. Çünkü daha fazla aracı piyasaya sunduk ve müşteri deneyimlerini hiç göz ardı etmedik. Müşteri deneyimleri bizim ürünümüzü en çok geliştiren hep başrol oldu. Onların deneyimleri, bardağı buraya koyamadım demesi ya da çekmeceyi yaptın ama bu çekmece iki santim daha geniş olsaydı şöyle olurdu gibi deneyimler bizim ürünümüzü en çok geliştiren noktada hep oldu.
Hep aynı arabada da olduğu için artık bu senin kalıbın haline geldi.
Tabii.
Bir şablonun sağlamlaştı.
Tabii. Evet. Biz zaten araç içinde çalışmıyoruz bu arada. Bizim araçlar şimdi şirketimize girdiği zaman belli prosesleri var. İşte tavanın kesilmesi, tavanın kesildikten sonra etrafına kumaşların, yani o metal aksamın kapatılması, sonra yalıtımın yapılması gibi birçok prosesimiz var. Mobilya kısmı kesinlikle aracın içinde yapılmıyor ve araba birinci gününden sonuncu gününe kadar çok güzel korunmak adına her yeri örtülüyor ve işletmemizi üç farklı bölüme ayırdık. Hemen girişimiz showroom, orta bölüm, yani şirketin imalat bölümü, tozsuz bölümü olarak kapılarla ayrıldı ve en arkada mobilya bölümümüz var. Mobilyamız o bölümde yapıldıktan sonra tozları, evet marangozhanemiz var.
Marangozhane. Evet.
O bölümden ayrıldıktan sonra ürünümüz aracın içerisine yerleşiyor.
Elektrik bölümleriyle ilgili daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Bu konuda da hem iddialıyız hem de çok iyi bir partnerle çalışıyoruz. Sağ olsunlar Adem Beyler. Onlar da bizim elektrik gruplarımızı yine kendi işletmelerinde yapıyorlar.
Hangi firma?
Aktif Marin Adem Beylerle sözleşmeli çalışıyoruz. Kendileri yat sektörüne hizmet veriyor ve oradaki tecrübelerini bize aktarıyorlar. Bu da çok önemli. Yani elektrik on iki volt inanılmaz tehlikeli. Ne kadar iyi yaparsak yapalım bizim de başımıza bir şeyler gelebilir. Ya da bir başka sektördeki kişinin de başına bir şeyler gelebilir. on iki voltta eğer bir kutuplaşma başladığı anda kablolarda anında alev başlıyor ve aracı yakabiliyor. Çok güçlü bir elektrik bu anlamda. O yüzden sözleşmeli bir şekilde Adem Beylerle işimize devam ediyoruz.
Bir de dikkatimi çeken bazı değişiklikler var. Mesela daha önce geldiğimde Skyline marka bir pop-up tavan kullanıyordunuz. Şimdi başka bir marka S C A'ya geçtiğinizi öğrendim. Bunun sebebi nedir?
Aslında geçmedik. Skyline devam ediyor bünyemizde. Her sattığımız ürünü bıraksak bile en az yani piyasa şartlarında beş yıl boyunca onların yedek parça ve garanti kapsamlarını devam ettiriyoruz. Onunla ilgili herhangi bir bırakma söz konusu değil. Bayiliğimiz devam ediyor. S C A ile yeni bir anlaşma yaptık. Onlar bu sektöre çok daha fazla ürün gamı sunabilen bir firma. Yani Ducato içinde tavan bulabiliyoruz. Ondan sonra Sprinter içinde tavan bulabiliyoruz. Onun dışında uzun kasa, kısa kasa, tersten açılır. Ya bir sürü modelleri var. Firma çok köklü bir firma. bin dokuz yüz seksen yılından beri hizmet veriyor. Skyline'e olan ilişkimiz devam edecek. Fakat ürün gamımıza koymuş olduğumuz S C A markasıyla şu an biraz daha yetkin gidiyoruz. Çünkü firmanın pazarlama ağı ve satış ağı bunlar çok daha köklü. O yüzden şu an seçeneklerimizin arasına girdi S C A. Müşterimiz de Skyline mı alacak, S C A mı alacak, bizim firmamızda geldiği zaman bunları gözlemleyebiliyor.
Araba son noktasına geldi mi? Yani mükemmele ulaştı mı? Yoksa daha yol var mı?
Bu araba artık bir model adı konacak noktada. Yani tavanı, raylı koltuğu, TÜV onaylı, zeminde kullandığımız vinili, buzdolabı, elektrik sisteminin şemaları, kullandığımız ocak. Son zamanda hep izliyorum. Müşterilerimiz bizi takip ediyor. Bu, bu kendi içimizde çok anlayamıyorsun, biliyor musun? Yani bu son nokta mı diye ürün gelişmeye devam, devam ettiği için anlayamıyorsun. Fakat son dönemlerde şunu fark ettik. Artık standart listeleri sunmaya başladık ve insanlar standart listeleri kabul ediyorlar. Bu demek ki artık bu ürün oldu. Geldiği zaman nasıl bir yere gittiğin zaman ben bu elmayı istiyorum, şu kadar kilo istiyorum. Çünkü o ürün olmuş artık. Bunda da aynı şekilde artık bir kişi geldiği zaman ben bu ürünü istiyorum, showroom'daki bu ürünü istiyorum diyor. Bu, bu da güzel bir şey. Yani beş yılda kendimize ve sektörümüze bir ürün katabildik. Bu da çok mutluluk veriyor.
Çok güzel. Bu arabada şimdi dışarıdan bakıldığı zaman görülmeyen iki tane özellik var.
Birisi yolda gelirken trafikte belli bir hız ayarlıyorsun ve sadece frene basarak araç otomatik sürüşünü kendisi gerçekleştiriyor ve önüne bir çocuk çıktığında veya önüne bir araba, bir motosiklet aniden çıkıp durduğunda araba otomatik frenleme yapıyor. Bir bunun hakkında detaylı bilgi isteyeceğim. Bir de bir kamp alanına geldiğimiz zaman Air süspansiyon sistemi gibi bir özelliği var. Aslında çok büyük iki teknoloji. Otobanda giderken araba alçalıyor. Araziye girdiğimiz zaman araba bir jip seviyesinde yükseliyor. Böyle iki teknolojik gelişme var. Böyle bakıldığı zaman gözükmeyen.
Evet.
Bunlar hakkında biraz detaylı bilgi verir misin?
Tabii ki. Şimdi her ikisi de güvenlikle yola çıkmış ürünler. Bir tanesi e, Adaptif Cruise Control, A C C dediğimiz e, Volkswagen'in kendi ürünü. Biz kendi bünyemizde adaptif cruise kontrol, yağmur sensörü ve otomatik far sensörü gibi ürünler bu araca yine Volkswagen ürünleriyle montaj yapabiliyoruz ve bunları kodlayabiliyoruz. Bununla ilgili herhangi bir garanti bozulması olmadığı gibi araç bu kodlamalara açık. Yani tüm dünyada zaten sonradan takılabilecek ürünler bunlar. Şimdi adaptif cruise kontrol yolda da giderken denedik seninle. Şimdi öndeki arabayı takip ediyor. Öndeki araba durduğu zaman aracımız kendi frenini yapıyor. Sen hiç ellemiyorsun. Araba frenliyor. O durduğu zaman biz de duruyoruz. Ondan sonra o gittiği zaman da biz de gidebiliyoruz. Aradaki mesafelerimizi, hızlarımızı önceden belirliyoruz ve aracı daim olarak takip ediyoruz. Bu Volkswagen Transporter için bence çok güzel bir özellik ve otomatiklerinde yapılabiliyor. Onu da söyleyeyim. Onun dışında işte gece oldu, tünele girdik ya da yağmur yağmaya başladı. Bu sensörler de aktif olabiliyor. Birkaç gizli özelliğini açabiliyoruz. Yine piyasamızda olan şeyler. İşte yağmurlar yağıyorsa camlarını kapatmak gibi ya da işte kapılarımızı kapattık, camlar açıksa camları kapatmak gibi donanımları da yine yükleyebiliyoruz aracımıza. Bu Volkswagen'den temin etmiş olduğumuz parçalarla yapılan işlemler. Bir de Hollanda'dan V bir ile çalışıyoruz. V bir Air sistemlerinde de bu araca dört farklı bağımsız hava körüğü takılıyor ve aracın C A N bus sistemiyle birlikte çalışmaya başlıyor. Bize sunduğu bir önceki videomuzda da anlattık. Tekrar hani bizi orada izlemeyenler de duymuş olsun bu sorun sayesinde. Mesela şu an bir arazideyiz ama aracımız dümdüz. Bir araziye gittiğimiz zaman kamp moduna alıyoruz aracımızı, denge moduna alıyoruz ve her lastikteki sensörler sayesinde hangisi alçalacak, hangisi yükselecek bunları görmeye başlıyor araç ve aracı dengeye alıyor. Bu çok önemli bir özellik. Dengeye alıyor ama kilitleme yapmıyor. Yani araç sallanmaya devam edebilir fakat dümdüz durur. Yemek yaparken, uyurken çok önemli bir özellik. Her zaman düz durabilmek. Bununla ilgili böyle paletler vardır bizim karavan sektöründe.
Bir yere gittiğin zaman arabanın altına paletler koyarsın ki düz durmaya çalışırsın. Çünkü uyurken çok rahatsız ediyor. Onun dışında spor modu var. Yolda daha seri giderken aracı spor modda tutuyor. Arazi modu var. Çok böyle engebeli arazilere girdiğin zaman arabayı jip boyutlarına kaldırabiliyorsun. Bunlar hep böyle güvenlikle ilgili aracımıza kattığımız unsurlar.
İkisi de aslında hem güvenlik hem konfor.
Tabii.
İkisini de barındırıyor içinde.
Kesinlikle. Yani önüne birisi çıktı, bir anda kendi fren yapması. İşte rüzgar testlerinde daha başarılı olan ve fren testlerinde daha başarılı olan bir air sistem kullanıyor olman. Bunlar güvenliğini arttıran unsurlar. Biz de bunları kendi bünyemizde montajlayabiliyoruz. Burada da yurt dışını çok takip ediyoruz. Yani yurt dışında kullanılan ürünleri Türkiye'ye getirebilmek, bunları tekrar bu arabaya empoze edebilmek, bunları kendi içimizde yapabiliyor olmak bizi ayrıca mutlu ediyor.
Göstermiş olduğunuz özveri, çalışkanlık, disiplin ve böyle kaliteli bir ürünü Türklerin de kullanımına sunduğunuz için sana ve ekibine ve markanıza teşekkür ediyorum. Sizinle gurur duyuyorum haddim olmayarak.
Rica ederim.
İyi ki varsınız.
Ya estağfurullah. Vallahi biz de çok böyle keyif aldığımız bir iş. Yıllardır böyle evime gitmesem rahatsızlık duymuyorum. Yani o kadar diyeyim. Kendimizden çok fazla ödün verdik. Bunları bir araya getirebilmek, topluma bir şekilde bir ürün sunabilmek, bir sorunları çözebilmiş olmak, bunlar bizi çok mutlu ediyor. İnşallah daha da gelişecek, daha da büyüyecek. Bakalım elimizden geldiğince çabalarımız devam.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olasın.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olasın. Hoşça kalın.